Şuradaki adam. O da belli ki bir şey.
Onda tam pinti tipi var. Vallahi onun karısı yemeğe gitmek istiyordur. Beni balıkçıya götür diyordur. O da karısını motive ederek ondan kaçmaya çalışıyordur. Misal. Beni bir balıkçıya götürsene lütfen. Yemeğe çıkmayı özledim. Aşkım be. Dışarıda balığı çok kurutuyorlar. Senin balığın daha güzel.
Çok kötü detay.
Tabii tabii. Büyük sahtekar. Vallahi.
<laughs> Sen bayağı insan sarrafıymışsın yalnız.
Sallıyorum ama fena değilim galiba.
Yok yok iyisin.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba. Tebrik ederim. Makalenizi çok beğendim.
Aa, okuyabildiniz mi? Teşekkür ederim.
Gerçekten çok ilginç vakalar. Jelastik epilepsi serisi. Provokasyon teknikleriniz takdire şayan. Bunu literatüre kazandırdığınız için gerçekten ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Müsait bir zamanınızda sizinle daha detaylı görüşmek isterim.
Tabii ki, tabii ki.
Peki. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
Mehmet Ali, bu benim makalemin konusuydu yalnız.
Ee, senin makalen derken?
Sen bayağı bayağı benim makalemin konusunu araklamışsın.
Ee, konu senin tekelinde değil herhalde Zeynep, ha?
Sana inanamıyorum ya.
Şu kabarıklıklar mor papüllere benziyor. Hoca haklı mı çıkacak yoksa yine?
Yalnız rengi mor değil, kırmızı. Yani büyük ihtimalle sadece kan oturması.
Biyopsi yapıyorum. Bu arada benim yaptığım asla hırsızlık falan değildi. İkimiz de aynı vakayı izledik.
Evet. Ama
Ama Zeynep'e söylemem gerekirdi. Çok mu ayıp ettim?
yani hocaya hızlıca imzalatmasaydın okuması için altı yıl falan beklemek zorunda kalırdın. İkinci ama
Söyle.
Zeynep'in de adını yazabilirdin. Zor yani onun için.
Nişantaşı, periferik yayma yap, immün kimyasal analiz ayarla. Dolapdere, sen de M R çektir.
Ben de İpek Hanım'ı arayıp haber vereyim.
Hayır, vermiyorsun.
Hocam karın ağrısı zannediyor sadece. Bilmesi gerekiyor.
Hayır, gerek yok. Ne olacak şimdi gelse İpek hocanız? İki filmden birini izleyeceğiz. Ya benimle aynı fikirde olacak, o zaman ona ihtiyacım yok. Çok sıkıcı. Veya benimle aynı fikirde olmayacak. Zaten bu filmi bin kere izlediniz. He? Sıkılmadınız mı? Sıkıcı. Kapat.
İnsanların sizinle aynı fikirde olmamasını kaldıramıyorsunuz değil mi?
Altımda çalışanlar, affedersiniz sizden bahsediyorum, benimle aynı fikirde olmazlarsa harika, sağlıklı bir şey. Öyle değil mi? Zaten bunun için maaş alıyorsunuz. Saksı zamanı. Hatırladınız mı? Kapito? Ha? Ama üstümdekiler fikir vermek yerine köstek olurlar. Hiç gerek yok. Kalsın İpek hocanız orada. Şu anda işi başından aşkın zaten. Çok meşgul. Tamam.
Peki. Galiba ne düşündüğünü biliyorum. Yani bu şık elbiseyi hastane koridorlarında sürünsün diye mi giydim? Saçımı yaptım, makyajımı yaptım, ojelerimi sürdüm. Hepsi bozuldu, hepsi mahvoldu Allah kahretsin diyorsun içinden. Ama işte hep aynı meseleler.
Çok komik ama keşke siz de birazcık düşünseniz. İpek Hanım'a haber vermemek bize neye mal olacak? Doğru olanı yapmamak nedir falan diye birazcık düşünseniz keşke.
Düşünmeye pek vaktimiz yok sanki ha. Sen de Hekimoğlu tarafında mı olacağım, İpek tarafında mı olacağım diye düşüneceğine biraz daha vakaya konsantre ol.
İpek Hanım gelirse ne diyeceğiz peki? Sonuçta çocuk onun hastası. Ve bu durumu sadece basit bir ishal vakası zannediyor.
Bak biz Hekimoğlu'nun ekibindeyiz. Hekimoğlu'nun talimatları da çok net. İpek Hanım'ın zaten bağış gecesinde olması gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Biz de çocuk için elimizden geleni yapıyoruz. İş tanımımız çok belli yani.
Belki durum kötü giderse haber veririz ha. Ne dersiniz?
Gerçekleri söylemek için illa ölmesini mi bekleyelim? Yapma ya.
Sence ben onu mu söylüyorum Zeynep ha? Yani böyle her şeyi abartmak zorunda mısın?
Sizin sorununuz şu.
Başlıyoruz yine.
Sana ben bir şey söylemiyorum. Seni bozar zaten öyle izin istemek, fikir almak falan. Sana bir şey demiyorum.
Evet, bana bir şey söyleme. Beni bozar.
Arkadaşlar, biz altı yaşında bir çocuğu mu tedavi ediyoruz yoksa Hekimoğlu'nun on iki yıl önce kırılmış egosunu mu? Ya önceki vakayla benzer semptomlar olabilir, tamam. Ama çocuğun nesi var tam olarak bilmiyoruz. Ya manipüle ediyorsa hoca bizi, aklımızı bulandırıyorsa bize başka bir akıl gerekiyor.
Haber vermeli miyiz sence? Ya bak Zeynep, başta ben de şüphelendim. İki vaka arasında bağlantı kurmak için zorluyor sandım ama öyle değil. Çocuk hasta. Çocuğun böbrekleri iflas etmek üzere neredeyse.
Tamam, doğru yoldaysak, doğru olanı yapıyorsak neden İpek Hanım'a haber vermiyoruz? Onu anlamıyorum.
Git ver Zeynep. Yeri belli.
Tedavi edin ne demek ya?
Sıradan bir vakayla uğraşmıyoruz demek.
Hekimoğlu'nun bindiği trenin bu sefer makinesi yok, onu söyleyeyim.
Heh, geldin mi şimdi dediğime? İpek Hanım bu oyuna makinist olarak girerse tren kaza yapmayacak işte.
E ara o zaman Zeynep ya. Ne duruyorsun?
Çünkü bu ortak kararımız olmalı.
Öyle mi? Hekimoğlu'na karşı karar vermekten korkuyor olma sakın.
Korkmuyorum. Bir ekip olduğumuz için ortak bir karar alalım istiyorum.
Tamam, ben şahsen İpek Hanım'a haber vermiyorum. Oldu mu?
Normal. Sen ne anlayacaksın ekip mekip?
Ya ne kadar takılıp kaldı bu makale mevzusuna?
Vallahi hepimiz bir şeylere takılıp kalıyoruz işte Mehmet Ali. Hekimoğlu eski vakasına takılıp kalmış. Zeynep desen makalede. Sen? Senin takılıp kaldığın mevzu yok mu? Çözelim.
Yok.
Olsaydı Zeynep'i anlardım belki ha.
Sakın sen Zeynep'e fazla takılıp kalmış olma. Bir düşün bunu.
Doktor hanım, doktor hanım. Oğlum ölüyor. Ölüyordu oğlum, nefes alamadı.
Sakin olun.
Yalvarırım bize bilgi verin. Ne olur bize bir şey söyleyin.
Sakin olun. Şu an hayati bir durum yok.
Sakin olamam ben, sakin olamıyorum. Doktor da bize bir şey söylemiyor. İpek Hanım da gelecekti, o gelmedi. Nerede İpek Hanım?
Can'la Ateş Hoca ilgileniyor. Kendisinin daha önce aynı semptomlara sahip bir hastası vardı.
E, bu iyi bir şey. O zaman Can'ın neyi olduğunu biliyorsunuz.
Tam olarak neyi olduğunu biliyoruz diyemeyiz ama hastalığın gidişatını tahmin edebiliyoruz.
Ne olacak peki?
Organ yetmezliği olacak.
E, nasıl, nasıl tedavi edeceğiz organ yetmezliğini?
Pek çok organında.
Bu eski hasta iyi durumda değil mi?
Maalesef.
Hayatta ama değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.